Bu sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisidir? Bütün sayıları kök içinde yazmaya çalışalım. A sayısı üçü içeri alırsak dokuz olarak içeri geçecektir. dokuz, iki ile çarptık on sekiz. B sayısı kök on yedi olacaktır. C sayısı da kök on altı olacaktır. Buna göre küçükten büyüğe doğru sıralanmasını istiyor bizden. En küçüğü kim? Bakıyorsunuz kök içinde on altı, C en küçük. Ondan sonra on yedi, B gelir. Ondan sonra A kök on sekiz geliyor. C, B, A yani B şıkkı olarak buluyoruz cevabımızı. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda köklü sayılarla ilgili gördüğünüz gibi bir eşitsizlik söz konusu. Şimdi ilk sayımız kök sekiz ile kök on aralığında değişiyor. Burada köklü işlemden kurtulmak için iki tarafın karesini alıyorum arkadaşlar. Burada karesini aldığım zaman sekiz, x kare küçüktür on şeklinde gelir. Şimdi cevap şıkları da x değerleri. Bu cevap şıklarının da karesini alalım. Fakat arkadaşlar burada bir düzeltme yapmamız lazım. Cevap şıklarında A şıkkında dokuz bölü on ifadesini sekiz bölü on ya da yedi bölü on, şunu yedi bölü on düzeltirsek cevap şıklarını A şıkkı ne olur? yirmi yedi, yirmi yedi bölü on iki virgül yedi olur. Şimdi cevap şıkkının da karesini alacağım. sekiz on aralığında olması gerekiyor. iki virgül yedinin karesini alıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz, elde var dört, yedi kere iki on dört, on sekiz yapar. iki defa yirmi yedi elli dört yapar. Buradan dokuz, sekiz, dört daha on iki, yedi virgül yirmi dokuz olur. sekiz on aralığından düşmez. O zaman A şıkkı olmayacaktır. B şıkkına bakıyoruz. beş bölü iki yapacaktır. iki buçuk yapacaktır. iki buçuğun karesini alırsak altı yirmi beş yapacaktır. Yine sekiz on aralığına denk gelmeyecektir. Bu da olmayacaktır. C şıkkında yedi bölü iki yapar. yedi bölü iki üç buçuktur. üç buçuğun karesini aldığımız zaman da on dört, on iki yirmi beş yapacaktır. on iki yirmi beş de ondan fazla bir değer. Burada yeri gelmişken şöyle bir hatırlatma yapayım size. Bir sayının birler basamağı beş olan sayılarda karesini aldığımız zaman, diyelim ki sayımız A beş şeklindeyse bunun karesini aldığımız zaman A'nın bir fazlasıyla çarpıyorsunuz. A çarpı A artı bir ve sonuna yirmi beşi ekliyorsunuz. Burada mesela otuz beşin karesi yaparken on iki yirmi beş yaptım. üçün bir fazlası dört çarptığım zaman on iki yapıyor. Hemen yirmi beşi ekleyiverdim. iki buçuğun karesini alırken de ikinin bir fazlası üç ile çarptığım zaman altı yapar. Hemen yirmi beşi ekleyiverdim. Bu bilgiyi de aklınıza bulundurun. Bundan dolayı on iki yirmi beş de aralığın dışına taştığı için C şıkkı da olmaz diyoruz.
D şıkkına bakıyoruz. D şıkkında otuz üç çarpı on otuz, bir de eklersek otuz bir bölü on yani üç virgül bir yapıyor. üç virgül birin karesini alırsak bir çarpı bir, üç çarpı üç, üç kere üç çarpı bir üç, üç kere üç dokuz. Bu da dokuz virgül altmış bir yapıyor. sekiz on aralığına geldiği için cevabımız D şıkkı oluyor. Onu işaretleyelim. E şıkkına da bakalım. otuz dokuz bölü on üç virgül dokuz yapar. üç virgül dokuzun karesini alırsam dokuz kere dokuz seksen bir, dokuz çarpı üç yirmi yedi, otuz beş, üç çarpı dokuz yirmi yedi, üç kere üç dokuz, on bir yapar. Bu da on dört küsuratlı bir şey. Aralığın dışına taştığından dolayı cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda yukarıdaki sayılar kök eksi kök yedi, eksi kök iki, kök üç, kök altı sayıların sayı doğrusu üzerinde yerleştirilmesinden bahsetmiş. Bunların hangisinin doğru olarak yerleştirildiğini söylüyor bize. Şimdi arkadaşlar burada bir sayısı, bunun yerine biz kök bir de yazsak bir mahsuru olmaz. iki yerine kök dört yazsak bir şey fark etmez. üç yerine de kök dokuz yazarsak bir şey değişmeyecektir. Gördüğünüz gibi kök üç kök birden kök dört arasında yerleştirilmiş. Bu doğru. Kök altı da kök dört ile kök dokuz arasında yerleştirilmiş. Bu da doğru. Kök üç ile kök altının yerleri doğru. Diğerleri eksi kök iki bu yanlış yerde. Eksi bir yerine eksi kök bir yazabiliriz. Dolayısıyla eksi kök iki yanlış yerde. birin sol tarafında olması gerekiyordu. Diğeri de eksi kök yedi de eksi kök dört olarak düşünürsek eksi kök yedi burada olması gerekiyor. Diğerleri yanlış, cevap C şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, buradaki işlemin sonuçlandırılmasını istiyor bize. Kök yirmi beş nedir? beş demektir. beş. Bunu beş olarak yazıyoruz. Küp kök yirmi yedi nedir? üçün küpü olarak üçün küpü olarak düşünürsek o zaman küp kökünü aldığımız zaman üç yapar burası. Artı sekizi de ikinin küpü olarak düşünürsek iki olarak çıkar. Kök dokuzu da üç olarak düşünüyoruz. on altıyı da iki üzeri dört olarak düşünürsek iki olarak düşünüyoruz. Buradan işlemi yaparsak beş, üç, sekiz, sekiz, iki daha on yapar. beş yapar. onu beşe böldüğümüz zaman iki, cevap A şıkkı bulunur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda üç küp kök içinde yirmi yedi yazmış. yirmi yediyi nasıl düşünüyoruz? Tam kare olarak düşünüyoruz. dokuz çarpı üç olarak düşünüyoruz. dokuz kök dışına üç olarak gelir. üç çarpı üç kök üç olarak yazarız. on ikiyi dört çarpı üç olarak düşünüyoruz. dört dışarı iki olarak gelir. Artı dört çarpı iki kök üç olarak yazıyoruz. yetmiş beşi de yirmi beş çarpı üç olarak düşünüyoruz. yirmi beş beş olarak gelir dışarıya. beş kök üç olarak düşünüyoruz. Düzenleme yaparsak üç çarpı üç dokuz kök üç yapar burası.
sekiz kök üç yapar burası. beş kök üç yapar burası. dokuz, sekiz daha on yedi. on yediden beş çıktığı zaman da on iki kök üç olmuş oluyor. Cevap C şıkkı diyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu sorumuzda en küçük kökten itibaren sonuçlandıralım. Kök dokuz demiş. Bunun karşılığı nedir? üçtür. otuzdan üç çıktığı zaman yirmi yedi yapar. Burası yirmi yedi. Küp kök yirmi yedi. O da ne olacaktır? Küp kök yirmi yedi. üçün küpü olduğuna göre burası da üç gelecektir. Buraya üç geldik. Burası yirmi beş oldu. Kök içinde yirmi beş artı on bir dördüncü dereceden bu hale geldik. Kök içinde yirmi beş de beş olur. dördüncü dereceden on altı olur. Bu da iki üzeri dört olduğuna göre bunun cevabı cevap Bursa olur.